Kuyum Haber'den herkese merhaba. Yeni bir heyecan var Kuyumcukent'te. H R M Fit bünyesinde bir bilardo turnuvası düzenleniyor. Heyecan başladı. Peki turnuva ile ilgili teknik detayları alacağız. Teknik bilgileri alacağız. H R M Fit Kulüp Müdürü Ümit Çapan hocamız yanımızda. Hemen soralım bakalım kaç kişi katılıyor, nasıl geçecek özellikle turnuva. Tüm teknik detayları kendisinden alalım. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Renk katmaya devam ediyorsunuz Kuyumcukent'e. Çok özel bir turnuva.
Kesinlikle e, üyelerimiz ve Kuyumcukent e, halkı diyeyim özellikle biraz daha sosyalleşsin. Şu sıkıntılı günlerde birazcık dertlerinden uzaklaşsınlar istedik. Dolayısıyla bundan sonra geleneksel hale gelecek bir bilardo turnuvası düzenledik. İlk turnuvamıza on iki katılımcıyla başladık. Bugün eleme maçlarımız oluyor. Ee, yarın çeyrek final maçları, Cuma günü e, yarı final maçları ve pazartesi günü de büyük final yapacağız. Sizler de müsait olursanız finalimizde sizleri görmek isteriz.
Hı hı. E, hocam nasıl olacak? E, birer maç mı oynuyorlar? Nasıl yükseliyorlar?
Şöyle şu an eleme usulü üç set üzerinden oynuyoruz. üç seti kazanan maçı kazanmış oluyor. E, çeyrek finale bay geçen birkaç tane arkadaşımız var katılımcı sayısından dolayı. Sonrasında çeyrek finaller başladığında eleme usulü olarak devam edecek ve pazartesi finali görmüş olacağız.
Hı hı. Pazartesi final oynanacak.
Aynen öyle.
Peki hocam e, birinci olan e, ne kazanıyor? Hemen onu da soralım.
Birinci olan bizden üç aylık e, üyelik kazanmış olacak. İkinci olan kişiye iki ay üyelik hediye edeceğiz. Üçüncü olanı da bir ay hediye etmiş olacağız.
E, peki hocam bundan sonra devam edecek mi? Sık sık yapacak mısınız bu turnuvayı?
Tabii ki, tabii ki belli periyotlarda e, bu turnuva bizim için bir başlangıç olmuş olacak. Talep olacağını düşünüyorum. Sonrasında belli periyotlarda tekrardan düzenleyeceğiz.
Hı hı. Peki e, salon kısmını da sorayım. Nasıl gidiyor H R M Fit? Herkesi bekliyoruz e, spora.
Kesinlikle, yani yaz bitti aslında. Yazın biliyorsunuz salonlar biraz daha boş olur. Şu an aslında tam e, spora başlama mevsimi diye adlandırdığımız mevsim. Dolayısıyla tüm dostlarımızı spora bekliyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.